Konuşması için önce Sayın Genel Başkanımız uzun yıllardır Urfa'yı dışarıda, Ankara yerde temsil eden e, Habib Çadırcı Bey'e e, şükranlarımızı, teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Ben Gaziantep'te e, Şahin Bey Belediye Başkan Yardımcılığı yaptı. En son görev oydu. Ben de acizane Urfalıyım. Urfa Bilecik Kazası'ndanım ama Urfalıyım. Ee, Sayın Başkanım diyor ki sen Urfalı değilsin diyor, sen Şanlıurfalısın diyor. Biz de hep biz gibi Şanlıurfalıyız. Ee, Göbekli Tepe'nin Türkiye tanıtımında böyle bir organizasyon yapması gerçekten takdire şayan. Ee, katılımcı arkadaşlarımıza, sanat yönetmenlerine, hocalarımıza, jüri heyetine, katkıda bulunanlara ve Urfa'mızı inşallah tarihe yazdıran ve tarihin sıfır noktası dedikleri miladı başlatan ve bunu da dünya çapında internasyonel, uluslararası bir film festivali, kültür festivali tanıştan gayreti geçen bütün arkadaşlara, başkanına ve nazik hanımefendiye de teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Hürmetler sunarım.